Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Yanımda bugün kardeşim var. Kardeşimle birlikte TikTok videoları izliyoruz. Bugün kardeşimle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. İnşallah eğleneceğiz. Videolar arkadaşlar Larin'den izliyoruz. Larin gerçekten çok iyi işler yapıyor. 11 Kasım'da TikTok videosunu izleyeceğiz. Ahmet gelsin, şuraya başlatacağım. Ama önce mutlaka kanala abone olmayı, like unutmayın. Arkadaşlar bakın. Kimse abone olmuyor ya. İzliyorsunuz hani yine Brawl Stars videom var, hatırlarsanız izlediyseniz arkadaşlar o videoyu. O video 15 izlenmesine rağmen sadece bir kişi like attı ve kimse abone olmadı arkadaşlar. Yani abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun şu kanala arkadaşlar. Ne olur ya. Yalvarıyorum arkadaşlar, lütfen şu kanala abone olun ve videoyu beğenin. Ahmet şu an zaten geliyor. Evet arkadaşlar. Daha Ahmet gelmeden biz başlayalım.
Bakkal amca,
Ne
var?
Yağın var mı?
Var var.
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helal yapsana.
Bir start. Kalp. Evet.
Bunu çekeyim de rahat rahat maç yapalım ya. Abi dursun orada ya, boş ver. Ya sus, salak salak konuşma ya. Bu dursun Mithat burada. Bunu kale yaparız ya.
<laughs> Ne yapıyor lan bu?
Yapalım abi. Bunu
Abone olun. Evet, abone olana Amber çıksın. Beğeni olana Leon çıksın. İnsana Colette çıksın. Bakıyoruz.
Karabela Product.
Üf, gücümü vermenin gücü.
Brawl Stars'ta herhangi bir adamı çağırın, şifre şu diyeceksiniz ki ben senden proyum, direkt dostluk maçı açıp elinize verirler, bir de soğuk suyunuzu içirip gönderirler.
Ben proyum. Biraz çıkma açayım, durun arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu TikTok'a koyun.
Olur abi, hemen koyuyorum.
Ya alakalı
Abi.
I'm shining. 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining?
Arkadaşlar yani.
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining.
Evet. Aa.
When I don't you see I'm shining? When I
İçinde yapalım arkadaşlar, çok güzel değil. Uçuyor.
I'm shining.
Uçuyor da.
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're
Sonunda geldi. Alın size Berat Ali.
Hoş bulduk.
Ben sana hoş geldin dedim mi lan?
Hoş bulduk.
Kasma.
Kalbim yaralı,
Hadi abi.
gönlüm yaralı.
İnşallah.
Whole lot of choppers on your ass. Whole lot of choppers on your ass.
Barley.
Тебе что, мало было? Добавить?
Мне добавить.
Hayır. Hayır, seni yumuşatacak mısın? Japonlar Allah.
Папа начальник полиции.
О, нет.
Он мент.
Такая девочка, простите.
Baba.
Yeni gelecek karakterin ismi Lou olacak. Lou diye geçiyor büyük ihtimalle. Ben bunu tamamen Supercell'in kendi şeyinden buldum. Yeni gelecek karakterin adı. Büyük ihtimalle şu karakter. Mr. P'nin otelin olması şu. Kanıtı, diğer kanıt bu. Kar temasının olma kanıtı bu. Snowtel yeni gelecek temanın ismi arkadaşlar. Bu yeni gelecek karakter. Yeni sezon geliyor. Brawlidays, yani kış teması. Bu neredeyse 3-4 ay boyunca sürecek. Yeni gelecek karakterin adı Lord Denzel farkı be.
Of ya Larin, beni niye videolarına almıyorsun, sen kötüsün çünkü benim videolarımı Laz YBJ Lord'un görmesini istemiyorsun of ya Larin.
Larin.
Don't run away. Here we go. Hey!
I love you.
Allah.
Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
Güzel.
Oynamayalım lan.
<laughs>
Dert başa vurdu ve gülmedim halen daha.
Again and again and again.
Garip ya. Sıçtın. Oh no. Oh no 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 no.
Anneannem vefat ettiğinde 8 yaşındaymışım. Bayağı da meraklı bir çocukluk geçirmişim. Neyse gitmişiz mezarlığa, ben dikkatli dikkatli mezar taşlarını okumaya başlamışım. Ben olayı tam hatırlamıyorum, babam anlatıyor. Oğlum diyor, sen her yanından geçtiğimiz mezar taşına dikkatli dikkatli bakıyordum diyor. Neyse diyor, anneannenin mezarına gittik. Sen diyor bir şey yumurtlayacağım belli suratından diyor. Orada zaten herkes üzgün, ağlayan ağlayana. Ben babama demişim ki baba anneannemin göbek adı Fatiha mıydı? Babam demiş ki hayır oğlum. Sonra da ben şunu sormuşum. Baba bu mezarlığa sadece adı Fatiha olanları mı gömüyorlar?
Garip ya.
Babam demiş hayır oğlum, ne alakası var? Demişim ki baba bütün mezar taşlarında Fatiha yazıyor. Anneannemin adı Fatiha değilmiş, niye buraya gömdük? Babam diyor sen bunu sordun. İmam diyor dua ederken gülmeye başladı diyor.
Lou. Lou. Ben
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Yeah.
Arkadaşlar ben de telefon aldım. Şimdi sizlerle birlikte telefonu da göstereceğim. Bakın bu da annemin telefonu.
Görmüyorlar oğlum.
Oğlum geliyor lan.
Görmüyorlar. Ay,
Tamam tamam aç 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 aç.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Patates, yarım kilo domates.
Ben var ya çok uzun bir cüceyim.
Hey dostum, şu mahkeme duvarı suratından kurtul. Tamam.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adam.
I'ma make you pump like that. Make you.
Aa var.
I'ma make you pump like that. Make you.
Sunucuya bak.
Ben cellata laf ettiğim için bana çok şey yaptınız, tepki gösterdiniz.
Lan.
Cellat benim babam
Yıl.
Son bir dilek hakkın daha var. Dile benden ne dilersen. Vefat eden babamı görebilir miyim?
Melekler cinayet işlemezler ama sen beni kalbimden vurdun.
Demek hayvanlar da iltifat edebiliyormuş.
Kendi türümden birini görünce dayanamıyorum da.
Sana gönderirken
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Aynen boşa yaşıyoruz. Benim maskemi kim aldı? <laughs> Spike aldı. Kim vardır ya bu?
Geleceği gördüğünüzü iddia ediyorsunuz, doğru mu? Evet, hepsini görebiliyorum, alayını, hepsini. Evet arkadaşlar, göremedi bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Kanka Cuma'ya gidelim mi? Ne zaman kanka? Haftaya salı.
Kapıyı aç kapıyı.
Açmam.
Oğlum kapıyı aç lan.
Ha, açayım da döv.
Bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Yağlı kaşık yerler.
Adam gibi konuşacağız, kapıyı aç. Beni dinlemen gerekiyor.
Tabi tabi konuşacakmış.
Zaten ben seni bulacağım. Senin kaçışın yok benden. Anladın değil mi sen bunu duydun? He?
Bulursun bulursun. Yallah tazik.
Zaman öldürüyor. Vay anasını. Çok iyiymiş ya. Evet. Drama Boy var, bir de <laughs> Abi zaman öldürmesi çok çıktı. Evet, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi. Öptüm, bye. Görüşürüz.